Merhaba sevgili Egeyön takipçileri. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Kadın ve Yaşam programımızın çok özel konuğu sevgili inşaat mühendisi Nuray Özdemir. Hoş geldiniz efendim.
Hoş buldum. Teşekkür ederim Yasemin Hanımcığım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. İyi ki geldiniz. Bugün çok ilginç konular konuşacağız.
İnşallah.
Şimdi Nuray Hanımcığım, inşaat mühendisi olarak ilk sorumu şöyle sormak istiyorum. Bölgemizdeki yapılaşmayla ilgili neler söylemek istersiniz?
Bölgemizde çarpık yapılaşmaların olduğu çok yer var aslında.
Hı hı.
Fakat burada asıl benim değineceğim konu şu. Birinci derecede deprem bölgesi Denizli maalesef. Bu birinci derece deprem bölgesinde olduğu için daha ayrı bir hassasiyet göstermek gerekiyor. Yani ne yapmak gerekiyor? Fay hatlarından uzak durmak gerekiyor.
Evet.
Bunu bazen belediyelerimiz belki izin vermiyorlar ama kaçak yapılaşmalarımız da oluyor. Bu imar barışı, imar aflarında da bunlar hiç kontrol edilmeden ruhsatlar veriliyor. Böyle olunca da asıl sıkıntıları biz buralarda yaşıyoruz. Yani dış cephenin güzelliği tabii kente ayrı bir cazibe katıyor, güzellik katıyor ama bence temelden başlamalı asıl şey. Sağlam temellerle oturmalı binalarımız ki büyük
Daha güvenli
hasarlara neden olmasın, güvenli olsun.
yaşamalıyız.
Biz nedense her depremde bunları unutuyoruz. Her depremi yaşıyoruz, başka illerde üzülüyoruz ama kendi ilimizde bununla ilgili çok bir şey yapılmıyor. Ben bunların yapılmasını öneriyorum. Bunlara dikkat edilmesini öneriyorum. Tabii kolay bir şey değil yani bir kenti bir yerden alıp bir mahalleye ya da bir sokağa başka daha sağlıklı bir yere taşımak kolay değil. Umarım inşallah böyle keskin kararlı bir <laughs> belediyecilik olursa <laughs> bunlar da yapılabilir. Çünkü bu insan sağlığı için önemli.
Evet. Ayrıca yani hani belediyenin de bu konuda desteklemesi de lazım. Hani buradan taşının, biz burayı yapacağızdan ziyade sizi şuraya şuraya alalım, buradaki yaşam koşullarınızı hazırladık.
Tabii işte
Artık buraların yeniden yapılanması lazım gibi.
diyebilme. Aynen, mesela kentsel dönüşüm dediğimiz bir yapılarımız var aslında. Yıkılıp yeniden yapılması gereken. Bunlarda da çözümsüzlüğe gidiyor. İnsanlar boşaltmak istemiyorlar binalarını. Onların bir kısmı haklı da. İşte bunlara bir yer gösterse belediyelerimiz, bir yer verse, geçici tabii cüzi bir rakam, kira bedeli gibi bir bedel de alabilir.
Evet. Geçici de olsa.
Yani sembolik bir rakam. Bunlarla çözülebilir aslında bu durumlar. Ama işte dediğim gibi biraz Kararlı bir belediyecilik anlayışı olması gerekiyor gerçekten. Ve maalesef biraz siyasete odaklı bir belediye seçimlerimiz olduğu için o oy filan düşünerek bakılıyor. İnşallah bir gün bunların hepsinin geçtiğini, bittiğini görürüz. Bir de yeşil alanlarımızı, sit alanlarımızı koruyamıyoruz.
Hmm.
Yani yeşil alanların hepsi bir gün içerisinde bir bakmışsınız hemen hatırlarsınız Adalet Mahallesi'nde Adalet Parkı'nın karşısında bir yer vardı. Orada o kadar çok ağaç kestiler ki ve biz istedik ki orası boş bir alan olarak kalsın.
Yani oksijene de ihtiyacımız var.
Ağaca da ihtiyacımız var, oksijene de ihtiyacımız var.
Evet.
Hep bina, bina, bina. Şimdi bu kadar yapılaşma betona ve binaya dayalı olunca maalesef sokak hayvanlarının, sokak canlarının da kalmıyor.
Yaşayacağı yerleri kalmadı.
Nereden su bulup içecek, nerede yiyecek bulacak? Yani çöp kovalarını sadece karıştırarak bir şeyler yapmaya çalışıyorlar.
Ve susuz kalıyorlar.
Susuz kalıyorlar.
Üzülüyorum onlar için çok.
Allah'tan duyarlı hayvansever sayısı da gittikçe arttıkça sağda solda. Onlar da çok ilkel aslında. İlkel bir şekilde en azından su ve mama şeysi sağlamaya çalışıyorlar. Bence bunlara ciddi el atılması gerekiyor.
Evet, evet, evet.
Şehir sadece binalardan ve insanlardan oluşmuyor. Bu şehirde yaşayan başka canlılar da var. Ağaçlarımıza, bitkilerimize, hayvanlarımıza, börtü böceğe sahip çıkmamız gerekiyor. Çünkü hepsinin bu dünyada bir görevi var.
Ve biz aslında onlarla bir bütünüz.
Aynen, onlarla bir bütünüz.
Yani farkında olmasak da ekolojik denge bu şekilde yürüyor.
Evet, de yürüyor. Aynen.
Sahip çıkmalıyız aslında. Yani kendi bindiğimiz ağacı kesmek gibi olur.
Aynen.
Sokak hayvanlarına ya da işte bir ağaca, doğaya duyarsız kalmak kendi bindiğimiz dalı kesmekten başka bir şey değil bence de.
Aynen katılıyorum bence de. İşte bir bütün olarak yaşamanın da fedakarlıksa fedakarlık yapacağız.
Evet.
Onlara yapmamız gereken ne varsa yapacağız. Yapacağız yani, başka çaremiz yok.
Yani belediyelerimiz yapmaya çalışıyor ama bu yeterli değil.
Yeterli kalmıyor işte.
Yeterli değil.
Tabii ki ben bazı apartman ve sitelerim için kedi yuvaları filan aldım, koydum ama gerçekten yetmiyor. Burada halkın da bilinçlendirilmesi gerekiyor. Şimdi orada kedi yuvası, köpek yuvası belediyeler veriyorlar, koyuyoruz. Ama halk da bazen üşengeçlik yapıyor. Oraya kadar gitmek istemiyor. Bu sefer çevresel kirlilik başlıyor.
Çevresel kokular başlıyor, kötü kokular başlıyor. Yani bunları çok bilinçli bir şekilde yapmamız lazım.
Yani belediyenin temizlik işçilerinin aslında bunları da temizliyor olması gerekir bence. Çünkü sonuçta yaprak da dökülüyor, toz toprak da oluyor. Yani kirlenecek, batacak mutlaka.
Şimdi bunlar bazen özel alan içerisinde kalıyor.
Mamalar
Yani kamu alanı dışında olmayan yerlere, kamu alanı zaten temizliyorlardır. Orada bir şey yok da hayvanlar için de daha hijyenik, daha güzel bir ortam sağlanabilir.
sağlanabilir.
Yani biraz bilinçli toplum gerekiyor biraz da.
Aynen katılıyorum. Katılıyorum.
Hı hı.
İnşallah olur.
İnşallah olur diye.
İnşallah yani bu konuştuklarımız bir yerlere gider, bir yerlerden yeni fikirler oluşur, projeler gelişir hızlıca.
Olacağına inanıyorum ben.
İnşallah diyorum.
İnşallah.
Şimdi uzun yıllar önce inşaat mühendisi olarak bilirkişilik yaptığınızı söylediniz.
Evet, doğrudur.
Ve bunu yaparken de apartman yöneticiliği ile alakalı yasaları, yaptırımları, oluşumları fark ettiniz.
Evet.
Ve uzun yıllardır da çeşitli apartmanların yöneticiliğini yapıyorsunuz.
Doğrudur.
Bununla ilgili bize ne söylemek istersiniz? Apartmanların yönetimi nasıl? Bu konuda eksikler neler? Yönetmelikte var mı bir eksik?
Evet. Şimdi bir kere ilk önce eksiklik şurada var, şurada başlıyor zaten. Ben bu işe başlamadan önce tabii ki şöyle düşündüm. Evet, ben bunun yasalarını ve mevzuatlarını biliyorum ama bunun işleyişi nasıl acaba? Yaşayarak görmek lazım. Bunun bir araştırmasını yaptım. Maalesef ülkemizde hala bu işle ilgili hiçbir şey, yani ben işte bir masa, iki sandalyem var, ben profesyonel yöneticiyim dediğiniz anda profesyonel yönetici oluyorsunuz. Oysa bunun da bir eğitimden geçmesi, bir belgesi, bir sertifikasının olmasını öneriyorum. Bunu birkaç yıldır da her yerde dillendirmeye çalışıyorum. Çünkü bu işin altyapısında kat mülkiyeti yasası var. Bu kat mülkiyeti yasasını okuyarak gerçekten tam yorumlayamıyorsunuz. Bunun bir eğitimini, işleyişini eğitecek birileri lazım. Bununla ilgili belgeler lazım. Bizim denetlenmemiz lazım. Bu şekilde bakıyorum. Birincisi bu. Sonra kat mülkiyeti yasası çok eski bir yasa. 50 yıllık bir yasa. Şimdi böyle olunca artık güncel hayatımızda bilgisayar, internet, dijital dünya çok hızlı girdi. Özellikle pandemi döneminde biz toplantılar yapamadık mesela.
Hı hı.
Bazı apartman ve site sakinlerimiz dediler ki ya Nuray Hanım işte niye dijital dünyadayız, neden Zoom üzerinden yapamıyoruz filan. Daha dedim kat mülkiyeti yasasında böyle bir güncelleme yok.
Bence bu tarz eksiklikler bir an önce giderilmeli ve artık hayatı kolaylaştırmak lazım. Yani bunlar hayatı kolaylaştırmak yasaların güncellenmesiyle oluyor. İnşallah bir gün ona da sıra gelir diye düşünüyorum. Onun dışında tabii 25 yıl bilirkişilik yaptım. İnşaat hukuku üzerine çalışmalarımız oldu. Sayısını bile bir hatırlamadım, binlerce rapor yazdım. Bu raporları yazarken kat mülkiyeti yasasını öğrendim. Kutsal saydığım bir görevdi bilirkişilik.
Hı hı.
Gerçekten onun da hakkını vererek yaptığımı düşünüyorum. Fakat hukuk olunca buradaki mahkemeye gelen kişilerin aslında bilgi eksikliğinden mahkemelik olduklarını fark ettim bu süreçte. Öyle olunca da danışmanlık ofisi diye başladık. Ama profesyonel apartman site yöneticiliği çok öne çıktı.
Harikasınız. Çok güzel bir şey.
Denizli'nin buna ihtiyacı varmış. Ve biz de bildiklerimizle yavaş yavaş girişim yaptık. Sadece bu işi yaparken sadece yasa ve mevzuat bilmek yetmiyor. Bir kere öncelikle insanı seveceksiniz. İnsanları seviyorsanız bu işi yapabilirsiniz.
Ve anlamaya çalışmak, hoşgörülü olmak.
Tabii.
Çok zor bir iş yapıyorsunuz aslında.
Gerçekten öyle.
Yani
Her çeşit insanla beraberim. Yani düşünebiliyor musunuz? Maddi durumu iyi, kötü, işte şeysi, agresifi, uysalı, uyumlusu, yaşlısı, genci, her çeşit insan var hayatımızda. Aslında bu bize de bir şeyler katıyor.
evet.
Empati yapma gücünüzü arttırıyor, biliyor musunuz? Yani sadece
Mutlaka, mutlaka öyledir ama çok zor. <laughs> Yine de
zorlukları var ama zor olarak baktığımız her iş zorlaşır.
haklısınız.
Bunun iyi yanlarını, güzel yanlarını görmek lazım. Böyle ben bu gözle bakıyorum. Zaten hayat felsefem de böyle. Her şey olumsuzluklarla baktığımız zaman iç dünyamız da kararıyor. Yüzümüz gözümüz de kararıyor aslında baktığınız zaman.
O bakışlara yüze de yansıyor zaten, değil mi?
Yansıyor yani, karamsar bir yüz hali alıyorsunuz.
Frekansınız düşüyor çünkü.
Benim bu şekilde yöneticilik yapmak isteyen arkadaşlarım, yasaları, mevzuatları öğrenmek kolay ama şunu da yoklamalılar. İnsanlarla ilişkim nasıl? İnsanlara ne verebilirim? Onları anlayabilir miyim? Her dakika kızgın mı olurum? Öfkeli mi olurum? Bu tür duygularından bir kere kurtulmak gerekiyor.
Evet, evet.
Sabırlı, sabatkar, dinleyen,
Yani şöyle, şimdi bir apartmanda sadece aidat toplamak değil, oranın eskiyen Demirbaşları olacak, çatısı eskiyecek, duvarı eskiyecek, kablolar, atıyorum işte gider boruları, su boruları, her şeyi var yani bir binanın.
tabii. Aynen, aynen. Evet, tabii şimdi bu saydık.
Tadilat dönemlerinde para toplamak zor olur.
Şimdi yasalarla aslında yasalar bu paraları toplamayı çok kolaylaştıracak ipuçları var. İşte bunu bildiğiniz zaman parasal anlamda çok bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Tabii benim inşaat mühendisi oluşum çatıdır, kanalizasyon tıkanmasıdır gibi gibi işlerde, dış cephe yenilenmesi gibi işlerde zaten mühendisliğin alanına girdiği için biz bir tık normal sıradan yöneticiliğin bir tık daha üstünde hizmet vermiş oluyoruz. Mühendislik bilgimizi koyuyoruz. Bu da bir artı getiriyor aslında.
Hı hı.
Dış cephe yenilediğimiz birçok yeri oldu. İnanın daire fiyatlarında ciddi artışlar oldu. Zenginlik kattı.
Değil mi?
Fiyat artışlarını yaptırdı.
Mutlaka, mutlaka.
Bunları site sakinlerine ya da apartman sakinlerine anlattığınız zaman gerçekten sizi anlayabiliyorlar. Ve onlar da o zaman ne oluyor? İstekli oluyor ve yapmak istiyorlar. Dediğiniz gibi sadece aidat ve para toplamak değil. Bazen komşuluk,
Bunun asansörü bozulacak, belli bir sürede asansörün yenilenmesi gerekiyor. Bir sürü bir sürü şey yani.
aynen aynen, revizyonları yapılacak.
Evet, evet.
Biz sadece fiziki anlamda uğraşmıyoruz. Komşuluk ilişkilerinin de sağlıklı gitmesi için çaba sarf ediyoruz. Eski komşuluk ilişkilerimiz hep böyle yad edilir ya. Şimdi komşu komşuyu tanımaz duruma geliyor filan oluyor ya. İşte zaman zaman işte etkinlikler yapıyoruz. İşte mangal partileri, havuz başı şeyleri, aşure etkinlikleri falan.
Harikasın ya.
Ne oluyor? Komşular bir araya gelmiş oluyor. İşte sıcak bir atmosfer oluyor. Ya da işte birinden gürültü geliyor, bir şey oluyor, öbürü rahatsız oluyor. Biz işte şu komşum demiyoruz. Üstü kapalı olarak uyarıyoruz, şey yapıyoruz. Şeyimiz, düsturumuz bu şekilde. Hem komşuluk ilişkileri güzel olsun hem de fiziki anlamda sıkıntı yaşatmayalım.
Peki şey soracağım. Özellikle sitelerde bireysel kombi mi, merkezi sistem mi sizce daha iyi?
Şimdi yasa diyor ki 2000 metrekarenin üzerinde olan her apartman ya da sitelerde merkezi olacak diyor.
Hı hı.
Merkezi sistem kurulacak. Merkezi sistem aslında güzel bir şey. Herkes eşit olarak ısınmış oluyor. Fakat Avrupa Birliği'nin uyum yasaları ısı payı ölçer takacaksın peteklere birer tane dediği için sıkıntı aslında orada başlıyor. Şimdi Avrupa Birliği uyum yasaları Avrupa'daki binalar gibi düşünüyor bizim Türkiye'deki binalarımızı. Bizim mesela bodrum katlarımızda sadece su izolasyonu vardır. Isı izolasyon yoktur. Çatıda da su izolasyonu yapılmıştır. Isı izolasyonu yoktur. Şimdi Avrupa'da böyle değil ama.
Eşit, rigid bir şey yok. Isı izolasyonu yok. Yani kayıplar alt katlarda ve üst katlarda çok oluyor. Isı payı ölçerleri taktığınız zaman da en fazla faturalar en alt kata ve en üst kata geliyor. Bu anlamda evet belki mantıken doğru. İnsanlar ısındıkları, kullandıkları kadar para ödesin ama önce eşitliği sağlamak gerekiyor. Burada da adalet var. Adaletli bir şekilde binanız aynı rigidlikteyse ısı anlamında o zaman güzel, keyifli. Ama öyle değil. Öyle olmadığı için adaletsizlik ortaya çıkıyor.
Peki merkezi sistemde böyle bir yasa koymalarının gerekçesi nedir?
Bu enerji
Yani neden bireysel yapamıyor insanlar?
verimliliği için. Şimdi bakın şöyle enerji, hatta bir dönem şöyle bir konuyu duymuşsunuzdur. Her binaya mantolama yapılacak diye bir yasa çıktı diye konuşuldu. Aslında mantolama yapılacak yasası değildi. Her binanın bir enerji kimlik belgesi olacak yasasıydı o. Vatandaşta böyle bir yanlış bir algı vardı. Burada şunu yapmak istiyor. Enerji verimliliği açısından diyor ki eğer sen en az 15 derecede alt komşuna üst komşuna ısı verebilecek şekilde 15 derecede en az yakacaksın odanı diyor. Neden? Çünkü yaktığın zaman üstün de biraz senden istifade edecek, alt katındaki komşun da istifade edecek. Bu 15 derece yasasıdır. Bu da bir yasadır yani.
Hı hı.
Bunu merkezi sistemde bu şöyle anlatayım size. Mesela bir binanın biri doğu cephesine bakıyor, biri kuzey cephesine bakıyor. Değişik cephelerde bir bloğun biri çok ısınırken aynı kalorifer merkezi olarak yandığına biri mesela camları açıyor ya da işte üstündekileri çıkıyor ama öbür blok mesela hayır üşüyorum diyor.
Evet, evet, doğru.
Merkezi de böyle bir sıkıntı yaşıyor. Boşuna mesela pencereyi açan kişi ne yapmış oluyor? Gereksiz doğalgaz tüketmiş oluyor. Bunları engellemek için aslında bireyselde hani ne kadar yakarsan ödüyorsun. Ama dediğim gibi bireyselde de 15 derece yasasına da riayet etmek gerekiyor.
Nuray Hanımcığım, çok güzel bilgiler aktardınız bize. Her zaman kafamızda soru işaretlerinin olduğu, özellikle doğalgazla alakalı benim de vardı bu konuda soru işaretleri.
Estağfurullah. Yani herkes her zaman telefon açıp sorabilir zaten.
Evet, bilgilerinizden bizi faydalandırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Açığız. Hı hı. Tabii. Rica ederim. Memnuniyetle.
Son bir soru olarak kadınlarımıza vermek istediğiniz mesajlarınız var mı?
Var tabii. Yani şöyle diyeceğim. İlk önce yapmamız gereken kadın olduğumuzu değil de bir birey olduğumuzu bilmemiz gerekiyor.
Biz bunu ilk başta kendimiz ayrıştırıyoruz. Ben kadınım, siz erkeksiniz. Hayır, hepimiz bir bireyiz.
İnsanız.
Hepimiz bir bireyiz. Evet, hepimiz insanız. Bir birey olduğumuz kabul ettiğimiz zaman emin olun daha az etkileneceğiz. Karşı taraftan aldığımız o şiddettir, bilmem nedirler azalacak. Sonra Yaradan zaten yaratırken ne yapmış? Bize de bazı özellikler vermiş. Öbür erkek arkadaşlarımıza da bazı özellikler vermiş. Bizlere verdiği bir şey var. Bir rahim enerjisi var. Literatürde buna rahim enerjisi deniyor. Bu sadece doğurganlık değil. Burada diyor ki sen üretkensin, üret, üret diyor.
Toprak. Rahman ve Rahim.
Evet, toprak ana gibisin, üret diyor.
Yani toprak.
Burada üreteceğin şeyi sen seçeceksin. Sen seçerken ne yapacaksın? Önce kendini tanıyacaksın. Hangi alanda, hangi dalda başarılı olabilirim? İçsel sesi bana neyi yönlendiriyor? Beni nereye götürüyor? Bunu yaptığınız zaman emin olun yapamayacağınız hiçbir şey yok. Çünkü bunlar sizin doğanızda var, bizim doğamızda var. Mesela ben kendi yapabileceğim işlere atlıyorum. Yapamayacaklarımı bırakıyorum. Diğer arkadaşlarım yapsın, diğer insanlar yapsın. Bir kişi hem doktor hem arkeolog hem bilmem ne olamaz ki yani.
Aynen, aynen.
Herkes kendi becerisini ortaya koysun. İçindeki güce inansın.
İçindeki sesi dinlesin, değil mi?
İçindeki sesi dinlesin ve ben bu işi yaparım diye ortaya çıksın. Yapabilirsiniz arkadaşlar, yapabilirsiniz.
Evet.
Biz buralara birilerinin elinden tutarak falan gelmedik. Çok şükür.
Durmak yok. Mutlaka bir şeyler yapılmalı.
Çalışmak lazım. Her şeyin üstesinden gelebilecek güçteyiz.
İçimizdeki sesi dinleyerek.
Bunu unutmayalım.
Evet, evet. Kadınlarımıza durmak yok. Ev hanımlarımız da dahil buna. Hiçbir şey yapamıyorsanız sanat kurslarına gidebilirsiniz.
Evet.
Meslek kursları da var aslında.
Var var, çok güzel şeyler yapıyor hanımlarımız aslında.
Yani evet, evet.
Bu kadın festivallerinde gördük, o kadar becerikli, o kadar güzel şeyler ürettiler ki.
Çok güzel.
Hepsini kutluyorum, hepsini çok seviyorum.
Ayrıca belediyemiz evde kadın üreticilerimiz için de e-ticaret sitesi açtı.
Evet, duydum onu ben. Kadın kooperatifine,
Oradan da satışlarını yapmaları için yardımcı olacaklar.
evet.
Yani dört bir yerden destekleniyorsunuz.
Hı hı. Yalnız değilsiniz.
Siz yeter ki harekete geçin, yalnız değilsiniz, haklarınız da var. Hiç kimse sizi engelleyemez. Durmak yok.
<laughs>
Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Rica ederiz efendim.
Teşekkürler, sağ olun.
Görüşmek üzere.